Dik duran iki araç arasından çıkarken direksiyonu ne zaman çevirmeliyiz? Bununla ilgili bazı bilgiler var. YouTube'da şu şekilde videolara rastladım. Deniliyor ki bizim aracımızın aynası bu aracın bittiği yerle, yani ucuyla, arkasıyla kesiştiğinde direksiyonu kırabilirsiniz şeklinde bilgiler var. Bu bilgi eğer iki araç arasındaki mesafe fazlaysa doğru, ama eğer dar bir alandan çıkıyorsak, yani yandaki araçlar bize yakınsa çok riskli. Arkadaşlar, doğru olan bilgi şudur. Bizim aracımızın aynası değil, bizim aracımızın en az yarısı, yani bizim oturduğumuz yer beden olarak burayı geçtikten sonra biz direksiyonu çevirmeliyiz. Şimdi size bunu içeriden göstererek anlatacağım. Ne söylüyordu arkadaşlar bilgi? Aynamız yandaki arabanın bitiş yerini, yani önü dönükse önünü, arkası dönükse arkasını kestiğinde, hizaya geldiğinde direksiyonu kırabilirsiniz deniyor. O zaman bu mantıkla ben şu an direksiyonu sola çevirebilirim ama arabamın en az yarısını çizerim. Doğru bilgi şudur arkadaşlar. Aynam oraya geçecek ama bu yeterli değil. Bakın ben de artık oraya geçtim. Şu an kafamı yana çevirdiğimde burayı görüyorum. Yani arabamın orta direği neredeyse oraya geçmek üzere. Benim arabamın en az yarısı yandaki arabayı geçtikten sonra direksiyonu kırıyorum. Ve bakın aynadan kontrol ederek güvenli bir çıkış yapıyorum. Bu şekilde uygularsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Eğer faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.